Evet sevgili seyirciler, şu an e, Kahramanmaraş'ın Ilıca bölgesi Beşen e, mahallesi
Afak Obası.
Afak Obası'ndayız. Bugün buraya niye geldik? Bir şehidimizin anasının feryadını, babasının feryadını Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e duyurmaya geldik. Tabii daha önceden e, bazı konularda gidilmiş, e, siyasetçiler söz vermiş ama hiçbirini yerine getirmemiş. Dolayısıyla Kanal Maraş ekibi olarak kalktık. Bugün Beşen Mahallesi'ne geldik. Ben şehidimizin babasına mikrofonu uzatmak istiyorum. Ee, e,
Kazım Bey.
ben ne soracağımı bilmiyorum ama e, samimiyetle konuşuyorum. E, bir şehidin evine gelmek, onun e, acısını e, tekrar e, paylaşmasına ortak olmak bizim için e, ne desem boş, kelimeler kifayet etmiyor.
Evet.
Ve burada e, bir şehit ailesi olarak çekmiş olduğunuz çileyi, su sorununuzu, Beşen Mahallesi'ne yapılmayan, verilmeyen su sorununu dile getirmek için geldik. Ne söylemek istersin?
Biz şehidimiz adına su istedik. Köyümüz adına. Başka hiçbir şey istemedik devletten. İlla su, illa su. Mahir geldi, söz verdim. Vali Bey geldi, söz verdim. Güngör geldi, söz verdim. Hepsi bunlar söz verdim. Bunlar su istedik. Başka şehidimiz hiçbir talepte bulunmadık. Biz köyümüzde su istedik. Gene darda durmaya çalışacağım. Durayım.
Şehidimiz nur içinde yatsın. on sekiz ay oldu.
Evet.
Ee, Bekir Gündeşli.
Bekir Gündeş.
E, tabii acınızı tekrar tazelemek istemiyorum. Su yok.
Su. Su var da su yok.
Ha, su var da su yok.
Evet, su var da su yok. Gene sözüm diyeyim. Güngör'ün yanına vardım. Ben su buldum dedim. Nerede buldun dedim. Şey, Elbistan. Neresinde? Baraj bağlanmış. O suyu bana verin başkanım. Ben o boklu su içmeye razıyım dedim. Gene sözüm üstünde. Versin ben o suyu içeceğim.
Ama çok kaynakları var.
Ama çok kaynakları var. Hiç sözüne durmadılar.
Ben şehidimizin, başkanım şöyle bir yanına gelirsem, şehidimizin anasının yanına gelmek istiyorum. Anacığım, tekrar başın sağ olsun.
Sağ olun.
Allah'ım e, ne bileyim yani şefaatinden mahrum etmesin. Biraz önce konuşurken bir şey söyledin. Dedin ki ben Hayrettin Güngör'ün yanına gittim. Şunları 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 söyledim. Onları tekrarlar mısın?
Güngör Ilıcı'ya gelmiş. Ilıcı'ya da demiş ki şehit ailesi su istiyor demiş. yedi trilyon çıkıyor demiş. Onu da geldiler bana söylediler. Ben de arabama bindim, yanına vardım. Dedim böyle böyle demişsin. yedi trilyonu ben verim, benim oğlumu bana getir dedim. Seslenemedi. Öyle dona kaldı.
Ben suyumu isteyeyim. Ben kuyu suyu da istemedim. Ben ahar suyu istedim. Onda gelenin hepsi bana söz verdi. Getirlik senin suyun dedi. Su on sekiz ay oldu daha gelmedi.
Hiç o günden beri e, böyle bir çalışma içerisine girmediler mi?
Yok. Çalışma mılışma içerisine gelip bize bir şey diyen olmadı. Dilekçemizi de verdik.
Her yere dilekçeleri verdiniz.
Verdik her yere dilekçelerimizi.
Şimdi sevgili seyirciler, anamızın yüreği yangınlı. Yani yedi milyon masrafın gittiğini söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı'na ben sana o yedi milyonu vereyim, benim evladımı geri ver diyen bir ananın o yürek acısı var ya, sevgili Hayrettin Güngör. Yani bu yürek acısını eğer o bir kulağından girip öbüründen çıktıysa bir şey demiyorum ben sana. Sevgili başkanım, yani kelimelerin kifayet etmediği bir sözcüklerdeyiz.
Evet.
Anamızın o yedi milyonu vereyim evladımı ver demesi gerçekten acı bir şey ve halkımız burada şehit anası, şehit ailesi ve bu Beşen mahallesi olarak su istiyor. Su var, su yok diyorlar.
Evet. Evet. Şimdi e, Kahramanmaraş ili on iki Şubat ilçesi, ilçesi Beşenli mahallesindeyiz.
Beşen Mahallesi.
Beşen.
Beşen, Beşen mahallesindeyiz. Burada e, bir şehidimizin ailesinin yanındayız. Az önce kendileri de aslında e, dile getirdiler. İsteklerini dile getirdiler. Bir şehit ailesi kendileri için bir şey istemiyor. Bölge için diyor ki su getirin diyor.
Evet.
Su. Yıl iki bin yirmi bir. Bir tane su istiyorlar bölgeye. Ama maalesef alınan cevaplar inanılmaz üzücü. Şehidim, şehitlere sahip çıktıklarını her platformda dile getirenler. Şehitler için ne gerekiyorsa yaparız deyip de bizim gibi vatan millet sevdalısı insanları farklı amaçlarla, farklı algılarla bizi farklı bir yere oturtmaya çalışanlara buradan sesleniyorum. Sayın Güngör, Sayın Ünal, bakın on sekiz ay önce şehit verdiğimiz kardeşimizin ailesine burada söz verdiniz. Dediniz ki biz size içme suyu getireceğiz. Ve on sekiz ay oldu, bir tane çivi çakılmadı. Üstüne üstlük yedi milyon lira buraya masraf çıkıyor. yedi milyon liralık masrafı nasıl karşılayalım dediniz. Şehit annemiz makamınıza geldi. Makamınızda o zaman benim ben sana yedi milyon lira vereyim, benim çocuğumu geri getir dedi. Hiç seslenemediniz.
Bizim istediğimiz, şehit ailemizin istediği, buradaki bölge halkımızın istediği tek şey içebilecek bir su. Bu kadar. İçebilecek bir su. Bütün istekleri bunlar. Bundan ibaret. Ve bunu karşılamalarını rica ediyoruz. Şöyle rica ediyoruz. Hemen bunun, buranın, yani şu an bulunduğumuz yerin on beş kilometre ilerisinde Savruk Şelalesi var.
Savruk Şelalesi.
İnanılmaz bir akarsu, boş akan bir su. Hemen yanımızda iki buçuk kilometre ileride Ilıca da var. Efendim burada birkaç tane daha kaynak var.
Çok akar suyumuz var.
Çok sağımız solumuz kaynak dolu.
Ayranpınar var.
Ilıca'ya bile su yetiş- yetişmiyor. Biz buradan çekilecek suyun Savruk Şelalesi tarafından veya Ayranpınar tarafından çekilecek suyun hem bu bölgeyi hem de Ilıca'nın tamamını rahatlıkla su yetebileceğini, sulayabileceğini, içme suyu, hayvanlar içme suyu olabileceğini, hatta bölgedeki bahçelerin bile sulanabileceğini biliyoruz.
Evet.
Bunun için buradaki vatandaşlarımızı bir nebze de olsun düşünsünler istiyoruz. Düşünün istiyoruz. Allah rızası için verdiğiniz sözü yerine getirin. Şehitler üzerinden sağa sola çatmayı bırakın. Lütfen şehitlerimizin ailesine biraz olsa sahip çıkın. Bizim bütün ricamız bundan ibaret.
Başkanım, e, araya girmek istiyorum. Bir büyükşehir başkanının bir şehit annesine yedi milyon masraf gidiyor demesini ve o şehit annemizin boynunu bükülmesine sebep olmasını ve annemizin de ben sana yedi milyon vereyim benim evladımı ver demesini, e, benim tüylerim diken diken şu an, e, bilmiyorum ne konuşacağımı da bilmiyorum ama buna ne söylemek istersin?
Birkaç gündür bize saldırıyorlar. Birkaç gündür diyorlar ki işte yok İYİ Partililer şehide sahip çıkmıyor vesaire bir sürü laf söylüyorlar. Şimdi Sayın Cihat Sezal, bu Kahramanmaraş'ın milletvekili, kendi sosyal medya hesabından ipiniz ortaya çıktı tarzında bir cümle kullanmış. Yok vekili e, meclise sokmayacağız vesaire demiş. Şimdi biz de burada desek ki yahu sayın vekil bak sizinkiler söz vermiş, biz de sizi Maraş'a sokmayacağız desek doğru mu olur? Şu cümlelerin üzerine bu insanların yüzüne nasıl bakacaksınız? Tek bir yolu var. Tek bir yolu var. O suyu buraya getireceksiniz ki bu insanların yüzüne bakabilecek haliniz kalsın. Aksi takdirde bu insanların yüzüne bakmaya yüz ister, yürek ister. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Şehit ailemizin tek bir ricası var. İçilecek bir su.
Verilen sözlerin yerine getirilmesi.
Verilen söz yerine gelmesi lazım. Madem şehidimiz buradayken, henüz daha toprağa yeri verilmişken, o gün gelip burada eğer şehit ailemize böyle bir söz vermişseniz bu artık namus borcudur. Bu artık vatan borcudur. Bu artık şeref borcudur. Bütün işi gücü bırakıp buraya bu su gelmek zorundadır.
Çünkü şehitlerimiz hem şehitlerimiz kanı suluyor, toprağa suluyor. O, o şehitlerimizin kanı. O şehitlerimizin kanı toprağa sularken kendilerin bu sözü verip kaçması doğru değil. Buraları gerekirse suyla dolduracaklar. Buralardan devamlı su akacak. O zaman şehidimiz nur içinde, huzur içinde yatacak. Bu aileye söz verdiniz. Bu ailemize gelip o suyu getireceksiniz. Bu ailemizin yüzünü bir nebze de olsa güldüreceksiniz. Eğer söz vermişseniz bunu yapacaksınız. Bu artık bir vatan borcudur. Buradan kendilere sesleniyorum. Lütfen bu verdiğiniz sözü yerine getirin. Aksi takdirde iki yıl şura, şurada süre kaldı seçime. Seçimden sonra söz veriyorum. Allah bir, kitap bir. İktidara geldiğimizde ilk yapacağımız iştir bu. Burada Mustafa Bey siz de bize hatırlatın. Sizler de bize hatırlatın. İlk yapacağımız iş buraya su getirmektir. İlk yapacağımız iş bu namus, şeref ve vatan borcudur.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Sevgili seyirciler, sözün bittiği yer. Şehit anamızın gerçekten benim e, yani konuşmalar e, boğazıma düğümleniyor. Makamında yedi milyon masraf gidiyor demesini bir büyükşehir belediye başkanının, koskoca bir büyükşehir belediye başkanının e, böyle bir söz sarf etmesini, şehit anasına bu sözü söylemesini e, buradan kendilerine e, hem kendilerini ayıplıyorum hem kendilerine yakıştıramadığımı söylüyorum. Ve şehit anamızın da ben yedi milyonu vereyim, benim evladımı ver demesini karşısında sessiz kalmasına da e, kelime bulamıyorum söylemeye. Sayın Hayrettin Güngör, şehit anamıza yedi milyon değil yetmiş milyon harcasan o şehidimizin hakkını ödeşemezsin. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak o koltukta oturuyorsan bu şehidimizin bu mahallesine o suyu getirme senin e, üzerinde bir vebaldir. Kanal Maraş olarak bugün Beşenli Mahallesi'ndeydik ve sizler için bu şehit ailemizin duygularını e, sizlere aksettirmeye çalıştık. Umarım bu haberden sonra bir adım atarsınız. Söyleyecek başka bir kelime yok.